Açıktan bir soykırım saldırısı var, bir şiddet saldırısı var. Ee, Kuzeydoğu Suriye'de ortaya çıkan bütün kazanımları bertaraf etmek istiyorlar. Bu konudaki yorumunuz nedir? Nasıl yorumluyorsunuz bu ortaya çıkan son durumu?
Yani Mamusta siz de belirttiniz, gerçekten e, çok tarihi ve çok ses geliyor mu şu an?
Arkadaşlar sesi alamıyorum. Evet, sesiniz geliyor. Buyurun. Siz benim sesimi alabildiniz mi?
Yani çok tarihi, he, alıyorum, evet, sesiniz iyi geliyor gayet.
Tamam.
E, çok tarihi ve kritik bir süreçten geçiyoruz gerçekten. E, yani sadece bu Kürtler açısından değil, Orta Doğu açısından çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Bunun aslında bir benzerini e, hatırlarsanız doksan dokuz yılında Kürt Halk Önderi e, kom, uluslararası komployla e, Türkiye getirildiğinde buna benzer bir kaos süreci yaşanmıştı ve bunun aslında Kürtlere karşı, Orta Doğu'da, e, Orta Doğu halklarına karşı e, ikinci büyük uluslararası komploda diyebileceğimiz bir sürecin içerisindeyiz aynı zamanda. E, çünkü e, yani burada yaşanan e, bu müdahale sadece H T Ş ile sınır, e, sınırlı tutamayız. Sadece H T Ş e, muhatabı üzerinden, sadece H T Ş'nin saldırıları üzerinden bu süreci değerlendiremeyiz. Siz de belirttiniz, bunun başta e, Türkiye Devleti ve uluslararası güçlerin aslında e, dahiliyetiyle gerçekleşen bir e, süreçtir. Kürtlere karşı gerçekleştirilen bu e, saldırı politikası. Dolayısıyla bunu değerlendirmesini de böyle ele, ele almak gerekiyor. Neden böyle oldu? E, yani bunun kimi e, nedenleri vardır e, değerlendirme boyutuyla, konjektürel olarak değerlendirmeye ihtiyacı var, sahada değerlendirmeye ihtiyacı var.
Murat Kalmaz, bir şey rica edebilir miyim? Bir şey rica edebilir miyim?
Kürt halkının ortaya koymuş olduğu Rojava devrimiyle birlikte ortaya koymuş olduğu e, aslında sistemin e, hem Orta Doğu denkleri, e, denk, denklemi açısından hem işte yerel güçler açısından, uluslararası güçler açısından e, bunun e, bir yere kadar kabul gördüğü gerçekliği var.
Sesimi alabiliyor musunuz?
Çünkü orada ne var? İşte demokrasi var. Orada ne var? Eşitlik var. Orada ne var? Bütün halkların aslında bir birlikte yaşadığı, dünyada e, örneği olmayan bir sistem yaşanıyor. Dolayısıyla e, bunun en iyi e, kabul görmemesi, en iyi şöyle de okuyabiliriz.
Murat Kalmaz, bir, bir dakika bir sizi bekletmek zorundayım. Bir dakika sizi bekletmek zorundayım.
Bugün e, işte S D G ya da oradaki Rojava devrimi Kuzeydoğu Sü, e, e, Suriye e, süreciyle birlikte aslında e, H T Ş ile yan yana koyduğumuzda H T Ş IŞİD, e, IŞİD'den kopan, El-Kaide'den kopan e, cihadist, orada e, insanların kafası kesen, insanları katleden, Şengal'da bunu gördük, Kobani'de sürecinde bunu gördük, Musul'da bunu gördük, Rojava'nın bir bütününe gördük.
Sanıyorum sesim gitmiyor arkadaşlar.
E, böylesi bir örgütü getirip e, işte H T Ş, e, K S D'ye karşı, Kürtlere karşı, Rojava devrimine karşı alternatif olarak koymaya çalışan uluslararası bir akıl e, devrededir. Dolayısıyla bunun e, yansımaları hem Orta Doğu'da gerçekten Orta Doğu'nun demokrasisine, Orta
Evet. Buyurun, kısaca bu konuya ilgili fikirlerinizi bize paylaşırsan çok sevineceğim.
Yani evet, biraz yani siz de belirttiniz, hem sahada gelen bilgilere dayandı, baktığımızda ve genel anlamda yaşanan süreç bağlamda da ele aldığımızda gerçekten çok kaotik bir süreç içerisinden geçiyoruz. Ve özellikle Kürtler açısından kader süreci diyebileceğimiz bir süreçtir, bir zemindir. Dolayısıyla bu anlamda Kürtlerin e, az önce de Kobani'den e, gazeteci arkadaşımızın aktardığı gibi özellikle Kobani ve bir bütünen e, Rojava devriminin e, bu anlamda sahiplenilmesi e, ve bu inançla bir kararlılıkla e, dört parça Kürdistan, Avrupa'da, dünyanın her yerinde başta Kürtler. Ama sadece Kürtlerle sınırlı kalmaması gerekiyor. Çünkü e, Rojava e, gerçekten haklar açısından e, vicdandır. E, bu anlamda demokrasinin teminatıdır, halkların birlikte yaşam teminatıdır. Bu anlamda e, bizim e, hem e, dört parça Kürdistan dünyada e, halkların, sosyalistlerin, kadınların, gençlerin, herkesin bugün e, Rojava devrimine sahip çıkması gerekiyor. Gün e, direniş günüdür, gün e, devrime sahip çıkma günüdür. Kürt, e, Kürtlerin özellikle yüz yıldır beklediği e, kazanımlarını, statüsünü, özgürlüğünü, birlikte yaşamı, iradesini ortaya çıkardığı bu devrimin ayakta kalması Kürtler açısından bu anlamda e, hayati önemdedir. E, bu bu e, e, anlamda e, Kürtlerin gerçekten bugün hiç kimsenin rahat duymaması gerekiyor. Hiç kimsenin e, evinde kalıp bu süreci izleyen e, bir durumda olmaması gerekiyor. Bugün kaybedilirse yüz yıllık bir e, aynı zamanda bir kaybediş olacaktır Kürtler açısından. E, buradan e, ben de e, yani bu süreci ele alırken, değerlendirirken e, herkese e, Rojava devrimine sahip çıkmaya. Şöyle e, yani bu süreci şöyle de ele almak gerekiyor. E, bildiğiniz gibi İran'da da e, gelişen bir süreç var. Aslında biraz e, Kürtleri Rojava'da şu an e, orada sınırlamaya çalışan, oradaki kazanımlarını bertaraf etmeye çalışırken aynı zamanda olası bir e, Rojhilat devrimine, orada olası bir İran'ın iç e, karışıklığına ya da e, oradaki e, dönüşümüne e, Kürtlerin bir kazanım elde etmesine aynı zamanda bu bir müdahaledir de. Bir, bir, bir yönü var. Bir diğer yönü de e, hatırlarsanız daha önce Türkiye'de gelişen e, çözüm süreçlerine sürekli Türkiye'de bir müdahale gelişiyordu. Bu Gladio eliyle oluyordu, uluslararası güçlerle oluyordu, derin devletle gelişebiliyordu. Bugün de özellikle Kürt Halk Önderi'nin başlatmış olduğu bir süreç var. Yani P K K'nın silah bırakma, bıraktığı, kararını aldığı, silah yaktığı, Ve ciddi anlamda e, Türkiye'de e, evet artık çözümün konuşulduğu, Kürt sorunun çözülebileceği zeminin ortaya çıkar, çıktığı, mecliste bir komisyonun kurulduğu bir süreçte bu sefer e, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan başlatmış olduğu süreci e, Türkiye içinde değil, Rojava'da ya da işte Suriye'de e, bu süreç baltalanmaya çalışılıyor. Bu aynı zamanda aslında çözüme de bir müdahaledir. Birlikte yaşama bir, bir müdahaledir. Buradan da bakmak gerekiyor. Ama özellikle üzerine durmak gerekiyor. E, Rojava'da çıkabilecek olası bir e, devrim sürecinde burada sınırlanmaya çalışan bir akıl var ve bu akılın öncülüğünü yapan Türkiye Devleti'dir. Türkiye Devleti'nin artık gerçekten e, net kararını vermesi gerekiyor. Bir çözümden yana mı olacak? Kürtlerle birlikte yaşamı kuracak? E, önümüzdeki yüz yılı Kürtlerle birlikte mi yoksa e, işte H T Ş gibi e, IŞİD artı, e, IŞİD zihniyetine olan bu çetelerle mi kuracak? Burası çok önemlidir. Yani kararını vermesi gerekiyor. Medya diline bakıyorsunuz. Sürekli e, işte oradaki e, Kürt güçlerini e, sorumlu gören, bugün hükümet sözcüsünün bir açıklaması da var. Orada bir darbe mekanının e, engellendiğini söylüyor. Bu darbe mekanını kim yapıyor? Savaşı kim başlatıyor? Saldırıları ilk başlatan e, altı Ocak'taki görüşmeden hemen sonra e, o görüşmenin ortasından aslında saldırı kararını kim veriyor? Türkiye'nin buradaki müdahalesi nedir? E, dolayısıyla ya da beklentisi nedir? E, aslında beklentisi açık, siz de belirttiniz. Yani Kürt kazanımlarını minimize etme, e, devrimi boğmaya dönük bir e, süreç var aynı zamanda. Bunun önüne e, gerçekten hem uluslararası güçlerin bunu değerlendiren bir yerde olması gerekiyor. E, Orta Doğu halklarının bunu değerlendirmesi gerekiyor. Orta Doğu güçlerinin bunu değerlendirmesi gerekiyor. Ve yine e, ve yine e, gerçekten Türkiye'de e, başta Kürtler, e, herkesin bu süreci değerlendirmesi gerekiyor. Bunun kararını verilmesi gerekiyor. Evet. Yani kendi dar çıkarları üzerinden bir e, yaklaşım Orta Doğu bir kaos ortamına götürüyor. Orta Doğu savaş alanına dönüştürüyor. Mazlum Ebdi'nin bir açıklaması var. E, işte hani bu savaş bize dayatıldı ve aynı zamanda savaş bir bütüne bölgeye e, ve hem Suriye'nin bütününe yayılmaya çalışılıyor. Bir savaş dayatılıyor. Bunun önüne geçilmeye çalışılan bir e, durumdur. Yine e, özellikle şuna dikkat etmek gerekiyor. Yani e, Kürtlerin ya da bu anlamda e, devrime içerisine yer alan halkların e, moral değerleri çok önemli. Yani sanki bir kay- kaybediş üzerine bir e, dil kullanılıyor. E, bu H T Ş tarafından kullanılıyor. Bilindik olan bir dildir aynı zamanda. Türkiye'de e, aslında kırk elli yıldır e, buna e, geliştiren bir e, medya dili var, bir devlet dili var, bir sistem dili var. Bunun aynısını bugün Suriye hükümeti tarafından kullandığını görüyoruz. Halkın moral değerleriyle oynamaya çalışıyor. Halkımızın gerçekten devrime inanan, e, Kobani ruhuna, Kobani direnişine, oradaki bedellere, oradaki direniş ruhuna inanan ve bu çerçevede e, Rojava devrimine sahip çıkan bir e, rolü, bir misyonu e, üstlenmesi gerekiyor.